Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Yeni bir Ankara Rüzgârı'nda herkese merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, Türkiye gündemindeki gelişmeleri değerlendirmek ve yorumlamak üzere karşınızdayım. Koronavirüs salgını Türkiye'de gittikçe sert biçimde yayılıyor. Hasta sayısında 5000 üzerine çıkan günlük artışlar var. Bunun yanı sıra vefat sayıları da günlük 100'ün üzerine çıktı, 150'ye doğru ilerliyor. Oldukça vahim bir tabloyla Türkiye karşı karşıya. Her ne kadar bu rakamlarla ilgili tereddütler kamuoyunda devam etse de şu anki mevcut açıklanan resmi rakamlar bile vaka sayısında çok ciddi artış olduğunu, hastanelerdeki doluluk oranının üst düzeye çıktığını gösteriyor. Zaten bununla ilgili haber ve yorumlar da zaman zaman medyaya yansıyor. Hatta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 4 kat vaka sayısında artış olduğunu dile getirmek zorunda kaldı. Bunun yanı sıra testlerle ilgili ciddi tartışmalar var. Hastanelerin aldıkları korona testi ücretleriyle ilgili 500 liraya 400 liraya kadar varan tarifeler söz konusu. Bugün Sağlık Bakanlığı bu konuda bir genelge yayınladı. Azami özel hastanelerin 220 lira test parası alabileceklerini, bunun dışındaki taleplerin yerine getirilmemesini, fazla para alan hastanelerin bu paraları iade edeceklerini duyurdu. Ancak tabii bir taraftan da hafta başında, geçtiğimiz hafta başında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından salgının ulaştığı boyutlar sonrasında ilan edilen yeni önlemler vardı. Hafta sonu sabah 10 ila akşam 20 arasında sokağa çıkma serbest bırakıldı. Saat 20'den itibaren de ertesi gün sabaha kadar sokağa çıkma yasak. Ancak uygulama o kadar karmaşık bir şekilde açıklandı ki herkesin kafası karıştı. Çıkılmaması gereken saatte dışarıda olanlar veya dışarı çıkmak serbest olduğu halde yasak var zannedip evinde oturanlar bir anda Türkiye böyle bir kaotik ortamın içerisinde kaldı. Tabii bu yanlış anlaşılma ve algılamalar gerek saatlerle ilgili gerekse yaş grupları ile ilgili 65 yaş ve üstü 20 yaş ve altına farklı saatlerde yasaklar getirilmiş olması kafaları büyük ölçüde karıştırdı. Sonuçta dün geceki ilk uygulamada İstanbul'da sadece yaklaşık 2 milyon liralık para cezası kesildiği duyuruldu. Tabii bunu Türkiye geneline yaygınlaştırdığımız zaman herhalde milyonlarca liralık para cezası söz konusu. Diğer taraftan tabii açıklanan yasaklara baktığımızda restoran, lokanta, kafe, bar, içkili lokanta, kahvehaneler bunlar kısmen kapatıldı dendi ama sadece paket servis yapabilecekler. Örneğin kahvehanelerde sadece çay ve kahve var. Bununla ilgili bir paket servis söz konusu olamıyor. İçkili restoranlar veya bugüne kadar sadece bu çerçevede hizmet veren yerlerin de bir paket servis altyapısı yok. Dolayısıyla aslında bu karar fiili bir kapanma anlamına geliyor ama bu işletmelere ve bu işletmelerde çalışan yüz binlerce kişi için herhangi bir maddi destek söz konusu değil. Nitekim işte bu işletmelerin vergi, sigorta, kira, doğalgaz, elektrik faturalarında bir erteleme yok. Aynı şekilde kapanan bu işyerleri nedeniyle işsiz kalanların durumları ne olacak? Bununla ilgili bir karar yok. Destek söz konusu değil. Nakdi ya da maddi herhangi bir destek yok. Dolayısıyla bir anlamda yüz binlerce işletme, iş yeri ve belki yüz binlerce çalışan kaderine terk edilmiş durumda. Şanslı olanlar şayet sigortalılarsa, sosyal güvenlikleri varsa en fazla günlük 39 lira işsizlik sigortası fonundan ücretsiz izin parası, nakdi destek alabilecekler. Tabii eğer vaka sayıları ve vefatlar bu şekilde devam ederse daha ileri derecede kapanma kararları gelebilir. Cumhurbaşkanı ve Sağlık Bakanı, Bilim Kurulu üyeleri bu yönde uyarılar yapıyorlar. Ama sorumluluğun sadece vatandaşlardan beklenmesi de işin bir başka açmaz boyutu. Evet, koronayla bütün dünya olduğu gibi Türkiye'de uğraşıyor ama getirilen yasaklar ve bu yasakların herhangi bir maddi destekle desteklenmemesi, herhangi bir katkı sağlanmaması tabii Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu tabloyu da ortaya koyuyor. Çünkü bütçede ya da devlette diyelim bu şekilde alınan kararlardan mağdur olanlar için devreye sokulabilecek herhangi bir kaynak yok. Maalesef tablo bu durumda bir anlamda insanlara başınızın çaresine bakın deniliyor dolaylı şekilde. Öbür taraftan baktığımızda siyaset oldukça hareketli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi yönetiminde yapılan değişiklikten sonra başlattığı bir yeni dönem söylemi var. Ekonomide, demokraside, hukuk devletinin güçlendirilmesinde, yargıda, insan haklarında yeni bir döneme geçildiği bir reform seferberliğinin başlatılacağı açıklamalar var. Tabii bu biraz umut yarattı ama sonrasında yaşananlara, gelişmelere bakıldığında bunun biraz günü kurtarma amaçlı ve göstermelik olduğunu daha önce de ifade etmiştik. Bu yönde yorumlar vardı siyasi kulislerde. Şimdi yapılan bir takım açıklamalara baktığımız zaman da bu kanaat, bu öngörü giderek daha da somutlaşıyor diyebiliriz. Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarından sonra Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nun iki üyesi, eski meclis başkanları, Adalet Bakanlığı Başbakan Yardımcılığı yapmış olan isimler, AKP kurucusu olan isimler Cemil Çiçek ve Bülent Arınç'tan bazı açıklamalar geldi.
Tutuksuz yargılamanın esas olması gerektiği, tutuklamaların gerçekten çok ciddi insan hakları ihlali boyutlarına vardığı yönünde açıklamalarda. Hatta Bülent Arınç, Selahattin Demirtaş'ın, Osman Kavala'nın neden içeride olduğunu hala anlayabilmiş değil demişti. Cübbemi giymek istiyorum zaman zaman demişti. Tabii bu sözleri çok sert tepkilerle karşılaştı. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi kanadından ve bazı AKP'li eski vekillerden, bakanlardan açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sessiz kaldı uzunca bir süre. Hatta birkaç gün önce video konferans yöntemiyle katıldığı AKP kongrelerinde yepyeni bir söylem daha geliştirdi. Türkiye'nin geleceği Avrupa'dadır dedi. Biz Avrupa Birliği vizyonunu yine gündeme taşıyoruz dedi. Bu vizyondan vazgeçmiş değiliz dedi. Dolayısıyla biraz daha bu reform, insan hakları, demokratikleşme umutları daha bir arttı. Fakat akabinde üzerinden birkaç gün geçtikten sonra bugün Bülent Arınç'ın ve Cemil Çiçek'in açıklamalarını isim vermeden örtülü bir şekilde eleştirdi. Hatta çok sert tepki gösterdi. Bir zamanlar benim yanımda siyaset yapmış olsalar da, yakın arkadaşım olsalar da bazı kişilerin benim adıma konuşma hakkı yoktur dedi. Onlar şahsi görüşlerini ifade ediyorlar ve bir fitne ateşi yakılmak isteniyor dedi. Bizim vizyonumuzda, istikametimizde bir değişiklik yok. Biz Gezi Parkı'nın finansörleriyle, Kavalalarla, Kobani katilleriyle bir arada olmayız dedi. Dolayısıyla bir anda beklentileri ters köşe yaptı diyebiliriz Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları. Yani bir şekilde herhangi bir zihniyet değişikliğinin olmadığı, hatta gündeme getirilen bu reform vaatlerine rağmen böyle bir siyasi adım atılması konusunda fazla da bir niyetin olmadığı açığa çıktı diyebiliriz. Nitekim zaten Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalara da bakıldığında biz söyleme değil eyleme bakıyoruz diyor Avrupa Birliği yöneticileri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan somut adımlar atmasını bu konuda beklediklerini söylüyorlar. Tabii şu anda mecliste bütçe var. Bu konudaki yasal düzenlemeler şayet varsa meclise en erken Ocak ya da Şubat ayında gelebilecek. Ama bu süreçte sürekli 2 haftadır bu söylemlerin gündeme getirilmesi ve hemen arkasından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı oldukça sert çıkış, biz böyle bir istikamete giremeyiz, bu konuda böyle bir tavır alamayız yaklaşımı, yönümüzü değiştiremeyiz yaklaşımı büyük ölçüde ittifak ortağı MHP'nin engelleyici tavrına yorumlanıyor. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Bülent Arınç'a çok sert tepkiler göstermişti. Hatta dolaylı olarak Alaaddin Çakıcı'nın mektubuyla muhalefeti ve muhalefet üzerinden de siyasi kulislerdeki yorumlara göre Erdoğan uyardı bu tür demokratikleşme adımları konusunda. O nedenle Bu konuda tereddütler zaten vardı ama Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklamalarıyla bu tereddütler biraz daha doğrulanmış oldu. Yani bu reform açıklamaları, yeni dönem açıklamaları biraz göstermelik, günü kurtarmaya dönük ve özellikle de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesinde işte Türkiye'ye yönelik yaptırım kararlarının Liderler Zirvesi gündeminde yer alması nedeniyle biraz zaman kazanmaya dönük hamleler olarak değerlendirildi. O yüzden de Cumhurbaşkanı zaten açıklamasında da belirtti. İşte her ne kadar yüzümüzü Avrupa'ya, vizyonumuzu Avrupa'ya çeviriyorsak da işte bu zirveden Türkiye'ye yönelik bir yaptırım kararı çıkmamasını ümit ediyorum dedi. Şimdi siyasi kulislerde şöyle bir şey var. Cumhurbaşkanı Berat Albayrak'ın istifasında hemen hemen 48 saat sessiz kaldı. 11 Kasım'da AKP grubunda ilk kez bu konuda konuştu. Bülent Arınç'ın açıklamaları konusunda yine 2-3 gün sessiz kaldı ve bugün bu açıklamalara tepkisini dile getirdi. Cumhurbaşkanı'nın bir 48 saat veya 72 saat taktiği izlediği, kamuoyundaki tartışmaları gözleyip tepkileri analiz edip ona göre lehte veya aleyhte tepki vermeyi tercih ettiği yönünde bir taktik geliştirdiği yorumlar var. Hatta bu taktik 48 saatlik Erdoğan veya 48 saat taktiği diye de dile getiriliyor siyasi kulislerde. Böyle bir tablo söz konusu. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde gerçekten bu reformların gündeme gelip gelmeyeceği, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve iktidarın bu konuda bir samimiyet testi içerisine girip girmeyeceği somutlaşacak. Ama şu anda ortadaki tablo bunun biraz dediğim gibi altı doldurulmaksızın hayata geçirilmesi mümkün olmayan söylemlerden ibaret olduğu konusundaki kanaati güçlendiriyor diyebiliriz. Diğer taraftan tabii içeride, dışarıda ve ekonomide ciddi bir sıkışıklık söz konusu. Bu söylemler biraz da acaba bunları bu şekilde aşabilir miyiz beklentisinin, niyetinin bir parçası. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun bir aradan sonra Suudi Arabistan Kralı ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. G20 zirvesi çerçevesinde uzun süredir Türk-Suudi ilişkileri oldukça kötü bir durumdaydı. Buradan da Orta Doğu'daki sıkışıklığı acaba aşmanın kapısı aralanabilir mi? İşte Mısır'la yeniden diyalog kurulabilir mi? Veya Orta Doğu'da şu anda ilişkilerin kesik olduğu işte Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez ülkeleri gibi ülkelerle Suudi Arabistan üzerinden yeni bir köprü kurulabilir mi arayışının bir parçası olarak yorumlandı bu telefon görüşmesi. O yüzden de sıkışıklığı aşmak için bir arayış iktidarda söz konusu. Ama tabii bu adımlar ne kadar somutlaşacak, bu hamleler beklentileri ve iyimser atmosferi karşılayacak şekilde hayata geçirilecek mi? Bunu önümüzdeki günler gösterecek. Ama dediğim gibi şu anki görüntü bunun biraz günü kurtarmak, göstermelik ve zaman kazanma amaçlı olduğu yönündeki kanaatleri güçlendiren nitelikte.
Evet sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan. Sizlerle şimdilik paylaşacaklarım ve değerlendireceğim olaylar bunlar. Yeni gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.